Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dikiş dikiyoruz. Ben çanta dikiyorum. Kardeşim de araba dikiyor, yani kalemlik. Şuralardan anlıyorsunuz.
Evet. <laughs>
İlk önce ben malzemeleri sayayım. Bunlar keçeden yapılmış bizim için arkadaşlar.
Ha evet, keçe.
Şunlar da tekerlek, bu ip. Bu da ucu sivri olmayan bir iğne.
Yine bu sivri değil. Bakın ne yapıyorum.
Arkadaşlar bir tane de yapışkanımız var. Bakın şöyle.
Kardeşim sesi var. Biz sadece dikeceğiz.
Arkadaşlar ben dikiş dikmeyi çok seviyorum. Annem benim elime iğneyi veriyor. Ben de normal dikiş dikiyorum. Bu iş çok kolay. Bakın şöyle deniz kızı kuyruğu Barbie'ler için yapıyorum normalde.
Çok yaptı.
Bir de böyle elbise.
Sadece o değil, çok yaptı.
Evet, bir sürü iki tane de yapmadım. Evet, artık hadi başlayalım.
Evet, başlayalım. Ben ilk önce tekerlekleri yapacağım.
İpi iğneye takalım arkadaşlar.
Anladım. Ah, çektiremedim.
Nasıl yapacağım şimdi?
Çektirdim.
Şunu şuraya koyayım.
Ama ipin çıktı.
İpim
Tekrar tak ipini.
Evet kardeşler.
çıktı. Aa!
Tamam, onu kenara çek.
Arkadaşlar bazen de ipiniz çıkabilir yani. Bu da bir deneme.
Evet. Ama benim için sokma çok kolay.
Hı.
Sokamadım.
Daha kolay yapabilmek için ucunu elimizde şöyle büktürüyoruz, değil mi?
Nasıl yapacağım şimdi?
Böyle yapmıyorum.
Evet arkadaşlar bir de şu arka kısmından geçirmek en zor yeri ipi.
Benim kolay oluyor. Hayır, çok kolay. Ha, böyle yapayım.
Devam ediyoruz. Benim kişiler birazcık karışıyor arkadaşlar.
Başlangıç böyle olabilir.
İpimi alayım, ipimi.
Evet, başlangıç daha yeni yapıyoruz değil mi arkadaşlar?
İp gel buraya. <laughs>
Hı, zamanla ortaya çıkacak yaptığımız şeyler.
Evet, daha güzel olabilecek arkadaşlar. Arkadaşlar siz daha dikmeye yeni başladıysanız anneniz babanız yanınızda durmalı.
Aa! Gir. Biraz sizin işiniz zor olur.
Evet, bir de işiniz.
Bir de işiniz çok zor olur.
Birden siz çok zorlanabilirsiniz ilk defa diktiğinizde, hiçbir şey dikmediğinizde. O yüzden de yardım alabilirsiniz.
Bir de biz ilk diktiğimizde hemencik öğrendik. Çok eğlenceliymiş bir de.
Evet, bir de çok kolaymış arkadaşlar.
Ay çok kolay. Arkadaşlar bir de düğümleri arkada kalacak. Arkadaşlar benim camım şöyle tamam.
Evet.
Arkası iplerle doldu. Diğer pencereme geçtim. Çektiriyorum. Ay.
Kaçım ama bak doğru yapmaya çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir dikiş.
Önde. Arkadaşlar ben sarı yerime geçtim.
Oluyor değil mi? Arkadaşlar ben kenarlarını bitirdim, sırada kulplarına geçtim. Sen?
Ben de bir tarafını bitirdim, öbür tarafa geçtim. Evet, ben şimdi çektiriyorum.
Çekeyim şurayı.
Ay olmadı. Bir saniye şöyle tutayım. Ha.
Kaçmasın.
Dur, çıkmadı.
Alalım.
İpim şöyle. Şu şöyle. Şimdi burada. Arkada da delik var. Oraya geçirip şöyle yapayım hemen.
Şöyle yapalım.
Hop, çektiremedim. Hop. Çektirdim.
Of, ipim çıkıyor ya.
İpini tutarak çek kızım.
Çıktığı sesi duydum.
Hı hı.
Çıkamazsın yaramaz.
Sarıdan gir, maviden çık.
Evet.
Sarı burada.
Gülce çok güzel gidiyorsun.
Bu burada.
Teşekkürler.
Dikeceğimiz zaman şöyle şöyle buraya doğru, buraya doğru, hep buraya doğru çapraz çapraz çıkıyor.
Evet. Sap yerinde arkadaşlar normal şu şekilde dikiyoruz.
Şimdi yine sarıdan sarıya ama sarıdan maviye.
Güzel oluyor.
Yanlış söyledim birden, sarıdan maviye. Bu. Tamam mı? İlk önce bir şey... Ay. Neyse, ip çıkabilir. İp çıkabilir.
Evet. Arkadaşlar ben ikinci kalıbıma geçtim bile. Sen neredesin?
Ben de burayı bitirmek üzereyim.
Öyle mi? Şöyle.
Şöyle çektireceğim ben. Çektirdim arkadaşlar ben biraz ipimi.
Şöyle koyalım.
Şöyle.
Bazen niye çıkabiliyor tabii ki de.
Evet, çektirdim ben biraz şöyle ipimi. Neyse, ip çıkarsa da hemen takarım. Ora kolay. O yüzden ben tutmuyorum oraya.
Evet. Arkadaşlar ben dikişimi bitirdim. Sırada yapıştırmaktayım.
Benim de son dikişlerim kaldı.
Evet.
Hop.
Şöyle yapayım. Çift taraflı bant.
Tamam, şöyle geçiremedim. Ay. Arkadaşlar benim araba kalemliğim hazır.
Ben de arkadaşlar yapıştırması kaldı.
Tamam, yapıştır.
Şöyle güzelce yapıştırayım.
Ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar çok tatlış olmadı mı? Arkadaşlar en çok kullandığım malzemeleri ben bunun içine koyuyorum. Özellikle kalemleri ben çok kullanırım bu.
Ben de kalemlerimi bunun içine koyuyorum.
Yapıştırıcı kullanırım. Makas. Makassız yapamam tabii ki de.
Şunu şöyle koyayım.
Ve son olarak defterim.
İşte hazır.
Defterim olmadan hiç yapamam.
Ters de deneyeceğim ben. Ters de denemek istiyorum. Hangi türlü daha güzel olursa öyle yapacağım.
İşte oldu. Bakın şöyle oldu. Çok tatlış olmadı mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Biz sona geldik.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Değilseniz tatmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.